Bakalım yani öndeki ve
O bir Usta'dan merhaba sevgili izleyenlerim. Sizlere evde yapabileceğiniz kuru fasulye tarifi vereceğim. Kuru fasulyemizi akşamdan ısladık. Ertesi gün haşlıyoruz. 3'te 2'sini haşlıyoruz, 3'te 1'ini haşlamıyoruz. Daha sonra bir baş soğanımızı sıvı yağ ve margarin yağla yapıyorum. Ya da tereyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra hazır sos, yani kendi yaptığım sos, domates sos ve biber sos. Salça kullanmayacağım. Soğanları kavurduktan sonra domates sosu, biber sosu atıyorum. Karıştırıyorum. İçine pul biber ve karabiber mutlaka atın. Attıktan sonra bu şekilde görüyorsunuz. Sarımsağı unutmayalım. Bir diş de sarımsak atacağız. Daha sonra kaynar suyumuzu ilave ediyoruz. Ettikten sonra da karıştırıp daha sonra haşlanmış, 3'te 2'si haşlanmış, 3'te 1'ini de burada beraber pişireceğiz, özleştireceğiz. Soğan görüyorsunuz rengi çok güzel. Harika oldu. Tuzunu da verdikten sonra servise hazır. Gördüğünüz gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. Takip ettirmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.